Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, güzel bir video ile geldim. Ee, geçen akşam canlı yayında güzel bir eser istendi. Vatanına Göz Dikeni Ezoğul istendi. Böyle hatta böyle bir duygusal an oldu. Yani ben de üflerken duygulandım şahsen. Ee, çok güzel bir eser. Ee, umarım telif çıkmaz. Ben bunu size göstereceğim. Ee, önce neyde üfleyeceğim yavaşça, sonra solfejini göstereceğim. Başta saz var. Ee, bu arada tam nefes aldım, üfleyecektim, durdum. <laughs> Evet. Ee, başta sazla başlıyoruz. Kürdi bir eser, yani si'ler fa'lar böyle. Bu kolay bir eser. Yani e, biraz tabii üst üste notalar geldiği için süslersek melodi biraz daha oturur. E, çünkü yoksa böyle havada kalır e, melodi. Ama onun haricinde böyle değişik bir hani arıza, şöyleydi böyle oldu böyle şöyle şöyle falan öyle bir şey yapmayacağım. E, çünkü öyle bir arızamız yok. Ama dediğim gibi çok e, eğer süslemeli yaparsanız, çarpma dediğimiz şeyler hemen açıp kapatıyoruz biliyorsunuz. Bunları yaparsanız o zaman melodi biraz daha oturur ve daha güzel çıkar sesiniz. Evet, sazla başlıyorum.
diyorum. Sonra tekrar saz kısmına dönüyor. E, yavaş üflemeye çalıştım ama bazen e, hızlandı yine ellerim sanırım. Şimdi şöyle bir şey söyleyeceğim. Nerede bir değişiklik vardı? Hmm, mesela sol la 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 la. Hani mesela bu arka perdesi kapalı olan arkadaşlar var. Arkayı açtırabilirsiniz. Çünkü bu baş parmağınızı doğru yere koymanız gerekiyor. Bu parmak buraya alışması lazım. Arka perdesi olanlar için hemen açıp kapattığımız zaman hemen açıp kapattığımız zaman çarpma oluyor. Yani yani büyük ihtimalle siz parmağımın kıpırdadığını bile <laughs> anlayamıyorsunuz ama daha yakın göstersem. Evet. Yani o deliği açtık, aa gidiyor falan böyle olmaması lazım. Yani bunu açıp hemen kapatmanız lazım. O la'larda, işte r'lerde falan o şekilde çarpma yapabiliriz. Ee, bunun ben solfejini de hemen size okuyayım. Şöyle parmaklarım görünüyor. Dediğim gibi Kürdi bir eserdi. Si'ler, fa'lar hep böyle. Yani biz bunu böyle tutmayalım da atıyorum. Bu şekilde tutabiliriz. Benim bazen parmaklarım böyle kalkmış olabilir. Siz elinizi bu şekilde koyup böyle başlayabilirsiniz. Yani bunu baştan sona kadar bu parmağınız burada kalsın. Hani burada değil de sabit tutmak için burada kalabilir. Şimdi fa mi re re ile zaten başlıyormuşuz. Evet, sazla başlıyoruz. Saz kısmı. Fa mi re re. Bakayım ses doğru mu? Tam sesi basmışım. Fa mi re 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 mi fa mi re do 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 re mi re do si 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 do re do si la la do si la la fa mi re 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 mi fa mi re do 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 re mi re do si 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 do re do si la la do si la la. Sözlere giriyorum. İki kere yaptım hep. Fa hmm, evet, yok, mi ile başlıyorum. Ee, saz kısmında fa ile başlıyordum. Söze mi ile giriyorum. Mi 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 Fa mi re re, fa mi re fa mi re do re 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 do re mi mi do re mi do si la diyeceğiz. Bu arada oradaki fazla R'lerde yapabilirseniz kapalı R de yapabilirsiniz. Yani açık R'den daha zor olabilir. Bu arada biraz kararıyorum ama. Hı. Tekrar gireyim oraya. Yani iki sefer zaten dönecektim. Mi, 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 fa, mi, re, re, fa, mi, re, fa, mi, re, do, re, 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 do, re, mi, mi. İkincisinde do, re, mi, do, si, la demiyorum. Birincisinde do, re, mi, do, si, la diyorum. E, sözün başına alıyorum. Devam ediyorum şimdi. İkinci kısmı yaptım, yaptım yani. İnce kısma geldik, olamaz. Sol la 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 sol la sol la mi re do do si dedim ben orada. Si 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 do do si la la do si la la sol la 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 la. Bu arkadan dediğim çarpma buydu. Sol la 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 sol la sol la mi re do do si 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 do si la la do si la la fa mi re re fa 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 mi re do do mi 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 re do si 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 do do si la la do si la la fa mi re re la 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 <laughs> mi re do do si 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 do si la la. Ee, nerede kaldım? La'dan sonra gitti bende şu an. Hani orada okurken öyle yapıyor ya. La la vatanına göz dikeni ez oğul diyor. Orayı tekrar yapayım. Ee, fa mi re re la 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 mi re do do mi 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 re do si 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 do do si la la do si la la diyor. Sonra saz kısmına tekrar dönüyor. Ondan sonra tekrar baştan sona aynısını çalabilirsiniz. Bilmiyorum kaç güfteydi. Bakarsınız ona. Sözleri de yine eklerim. Bir kararıyorum, bir aydınlanıyorum. Bir kararıyorum, bir aydınlanıyorum. <laughs> Çatı katında çektim bu videoyu. Böyle bir haydi çatı odasındayım. Evet, bu e, videoyu bence herkes beğensin. E, izleyen herkes, çünkü izleyenler çok oluyor ama herkes beğenmeye basmayı e, unutuyorlar bence. Yoksa niye basmasınlar ki? Beğenmeye basıp abone olmayı unutmayalım lütfen arkadaşlar. Ee, dediğim gibi Vatanına Göz Dikeni Ez Oğul dedik. Çok güzel bir eser. Ee, çok güzel. Ee, bizim milletimiz için söyleniyor. Harika yani. Bence bunu üfleyin. Ee, üfleyenler de yazsınlar. Kürdi bir eser dediğim gibi. Ee, onun haricinde söyleyeceklerim sanırım bu kadar. Biraz e, hızlı göstermiş olabilirim ama biraz da hani e, kulağımıza öyle geliyor ya mesela, hani o melodiyle böyle biraz daha ritmik gidiyor falan. Kulağım da oraya kayınca ya ellerim karışıyor yavaş yapmaya çalışırken, siz de fark ediyorsunuz. O yüzden ben bunu tekrardan işte e, tekrar çek, böl, kes falan bir şey yapmak istemiyorum. Hani doğal hali, haliyle kalsın istiyorum. Zaten siz de beni az çok <laughs> tanıdınız. E, bu şekilde göstermiş olayım. Yavaş yapmaya çalışırken birazcık e, aksıyorum, farkındayım. E, ney üflerken biraz daha belki kolay üflüyorum ama okumaya gelince e, hem parmaklarımı gösterip hem de e, okumaya çalışıyorum. Bu şey, beyin iki türlü çalışmaya çalışıyor. E, melodi de kendim de çekmeye çalışıyorum ya biraz daha ağır yapayım diye. Onu da çekmeye çalışınca hop böyle gidiyor böyle birazcık, öyle bir şeyler olabiliyor yani. Evet, bu şekilde çok da uzatmayayım ben. Evet, beğenip abone olalım. Bakalım kimler çaldı. Hemen yazsınlar çalabilenler. Kimlere faydası olmuş, kimler çok beğenmiş. Göreceğim bakalım yorumlarda, beğenilerde. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.